Gökhan Power Plant'e gel Gökhan, tamam mı?
Tamam lan, tamam tamam.
Bak şimdi. ben onu öldüreceğim, o da beni TikTok'ta paylaşacak.
Baktım şimdi.
Bana silah lazım, silah.
Ya sen ne biçim insansın? Ne oluyor lan burada?
Oh, çok güzel oldu.
Kendine güvenerek gel. İyi günler, hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Gökhan. Bak şimdi. Ben onu öldüreceğim, o da beni TikTok'ta paylaşacak.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz.
Beyinsiz, beyinsiz, beyinsiz.
Kanka sal beni ya.
Tamam, tamam, okey. Buyurun, ben mikrofonu saldım.
Öldü de arkadaşım kurtarsın, bir daha geleyim. Kanka bu eziyeti yaşatma bana, öldür.
Seni, seni bugün sevmiyorum niye?
Kaç M P S oynuyorsun?
Ne diyor bu?
Şunlara bak, pusuyorlar yukarıda ya.
Bu kimdir Bu ne konuşuyor ya?
Gel bitir lan mal.
Ne konuşuyorsun lan sen?
Mal ya.
Ha? Sen nasıl geldin bir daha buraya? Nereden geldin lan sen buraya?
Bak beni taşıyor Allah'ım, taşıyor, yukarı taşıyor bir de. Lan Gökhan.
Ne kadar komik ya.
Vay amına koyduğumun ipneleri var.
Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım.
İyi misin dayı? Bana yaklaşmayın.
Evladım ne yapıyorsun ya?
Aferin size.
Yani biz, biz bu şekilde yarışamayız. Mümkün değil ya. Bir şu takıma bak, bir şunlara.
Gebereceğim, gebereceğim.
Bodyguard gene geldin bir fırsız orospusu Monsieur de Bonje şekli saklandın oraya. Ha, bodyguard. <laughs> Nasıl yakaladım seni ibnenin oğlu?
Gökhan oğlum sen ne ara silah aldın lan? He? Sen ne ara buraya geldin?
Ne bileyim abi.
Kara köpek seni.
Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorum dangala. Gel lan buraya. Aha da yakaladım seni. Ellerini kaldır hayvan hayvan seni. Ha. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner derler.
La oğlum yere bırak, yumruklama la.
Dört numara sakin olsana evladım.
Ver
Ver ver ver ver ver ver ver ver ver ver ver ver ver ver ver. Neredesiniz lan? Nerede?
Çek lan.
O yumruğu anana sokarım seni. O yumruğu anana sokarım seni.
Aynen aynen. Aynen.
Ya bir ayağım çukurda benim ya.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Artık kaçacak yerim de kalmadı şu an.
Bak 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 şunun duruşa bak bak bak. Nehir kenarında alabalık bekleyen bozay gibi maşallah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yoksa bir şey. <laughs> Baba. Baba. Baba.
Oh my God. Wow.
Ne diyecektim ha, unuttum ya. Dur. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim. Neydi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Huh? Hello! Hey, that's pretty good.
Oh, hot, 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 hot! Hot, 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 hot!
Dur kardeşim geçme.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hiç de bana okudum kedisi! Çekil! Götürün lan! Götür!
Aman aman ben gidiyorum ama.
Taksi lazımdır abi.
Bizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var. Benden bahsediyor. Kahrol düşman. Al sana bombe.
Yalnız başıma öleceğim, güveneceğim burada be. Bu ne biçim dünya oğlum? İlla beni bağırttıracaksınız dokuz gibi. Lan ses yapma lan yanında. Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel.
Half bad, dude.
Bir gelsene.
Efendim canım.
Video sensin ben abi.
Marked a location.
Evet. Evet, evet.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler.
Ya sen buradan bir boya çık. Ben Gökhan Yalçın o.
Allah'ım beni kör et, kör! Beni kör et! Allah'ım beni kör et! Beni kör et! Ay kör oldum! Kör oldum!
Ne oluyor lan?
Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya?
Wait till you see the. No, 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 no.
Oh my God! Wow!
Kanka vurma ben. Ya mumyalı sen.